Çerkezköy'de TESKİ ekipleri tarafından yapılan kazı sonrası oluşan ve ulaşımı aksatan çukur ile ilgili Bakış Gazetesi'nin internet sitesinde günlerdir böyle başlığıyla yer alan haber sonrası gerekli onarım yapıldı. İlçede araç trafiğinin yoğun olduğu Güveniş Caddesi ile Erdölen Sokak üzerinde bir hafta önce oluşan su patlağı giderildi ve üstü kumla kapatıldı. Ancak kumda oluşan çökme yarım metreden fazla çukura neden oldu. Fark etmeden bu çukurun içine giren araçlar zarar görürken fark eden sürücüler ise slalom yaparak ya da başka güzergah kullanarak yoluna devam etmeye çalıştı. Vatandaşların bu şikayetini Bakış Gazetesi günlerdir böyle başlığıyla haberleştirdi. Haberin internet sitesinde yer almasından çok kısa bir süre sonra TESKİ ekipleri çukuru kapattı.